Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Osmanlı'daki bütün ıslahatların soru çözümlerini yapıyorduk. Biliyorsunuz ki bu artık son videomuz arkadaşlar. Yani sekizinci videomuz. sekizinci videomuzla birlikte toplamda sizlerle birlikte yüz yetmiş beş adet Osmanlı'daki bütün ıslahatları ne yapmış olduk? Görmüş olduk. İnşallah buradan karşınıza sorular gelecektir. Arkadaşlar dediğim gibi bunların P D F'ini ücretsiz bir şekilde vereceğim sizlere. Sadece küçük bir isteğim olacak sizlerden arkadaşlar. Bu isteğimizi topluluk kısmında paylaştım arkadaşlar ve Instagram'dan paylaştım. Bunları oralardan bakıp e, o küçük şartlarımızı yerine getirerek arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Şartlarımız e, çok basit arkadaşlar. Sadece YouTube kanalımıza abone olduğunuzu gösterir S S belgenizi mail adresimize ve Instagram'daki D M kutusundan bana atarsanız P D F'ini ücretsiz bir şekilde vereceğim inşallah. Ee, gerçekten arkadaşlar çok çok emek e, sarf ederek hazırlıyoruz bu soruları. E, sizlerden tek istirhamımız e, bu küçük şartlarımızdır. Bunlar da inşallah çok görmezsiniz e, diyelim ve ne yapalım? Hemen yüz altmış beşinci soruda kalmıştık. Bu sorumuzla birlikte başlıyoruz arkadaşlar son videomuza. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki dönemlerin hangisinde meydana gelmiştir? Matbuat Nizamnamesi'nde yapılan düzenleme ile basın yayın hayatı üzerinde denetim artırılarak özgürlükler sınırlandırılmıştır. bin sekiz yüz yetmiş yedi İdare-i Örfiye Kararnamesi ile gazete kapatma yetkisi kolaylaştırılmıştır. Gazete ve dergilerin sansür işi Matbuat Müdürlüğü'ndeki bir kurula verilmiştir diye sorduk. Arkadaşlar bu hangi dönemde? Tabii ki de İstibdat döneminde, ikinci Abdülhamit dönemi arkadaşlar. İstibdat dönemi gelişmeleri arasında yer alıyor bu verdiğimiz durumlar. yüz altmış altıya geldik. Osmanlı anayasal hayatında ilk güven oyunu alan sadrazam aşağıdakilerden hangisidir? Çok çok önemli. Arkadaşlar ilk güven, e, güven oyunu alan sadrazam kimdir? Arkadaşlar Kamil Paşa'dır. Kamil Paşa hükümeti ilk güven oyunu e, alan isimdir. Bir diğer sorumuza geldik. İkinci Meşrutiyet dönemi yenilikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. Kızlar için Darülfünun kurulmuştur arkadaşlar. İnas, İnas değil bakın. İnas Darülfünun bin dokuz yüz on dörtte kuruluyor. Kızlar için Darülfünun ikinci Meşrutiyet döneminde kurulmuş oluyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz on dörtte kurulmuş oluyor. Yani normal Darülfünun'la karıştırmayın arkadaşlar. İnas Darülfünun kızlar için. Yani ikinci Meşrutiyet döneminde, normal Darülfünun ikinci Meşrutiyet döneminde değil. E, onu karıştırmayın dedim. E, onu demeye çalıştım. E, Türk Ocakları kuruluyor arkadaşlar ikinci Meşrutiyet döneminde.
Hukuku Aile Kararnamesi. Bakın bunlar detay gibi gözükebilir ama Ö S Y M bunları soruyor artık arkadaşlar. iki bin yirmi birde sordu mesela hukuku aile kararnamesini. Ne yapabilir? Buradaki bütün hepsini atıyorum yüz altmış beşinci sorumuzdaki bu idareyi örfiye kararnamesi ne yapabilir? Sorabilir sizlere. O yüzden bunları ne yaptık? Sorulara dönüştürdük. İnşallah buralardan da sorular kaçırmayacağız. Hukuku aile kararnamesi yine ikinci Meşrutiyet döneminde arkadaşlar. İtibar Milli Bankası kuruluyor. Unutmayınız hangi dönemde? ikinci Meşrutiyet döneminde kurulmuş oluyor. Muharrem Kararnamesi arkadaşlar ikinci Meşrutiyet döneminde değil arkadaşlar, ikinci Abdülhamit döneminde ne yapılmıştır? Yayımlanmıştır. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. İkinci Meşrutiyet döneminde müzik alanında eğitim vermek üzere kurulan kurum aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Darülfünun, Darüşşafaka, Darülaceze, Darülbedai, Darülelhan. Arkadaşlar müzik e, alanında eğitim vermek üzere kurulan bu kurumumuzun adı nedir? Darül Elhan'dır. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. İkinci Meşrutiyet döneminde tiyatro alanında, bakın müzik ve tiyatroyu birbirine karıştırıyorsunuz. Müzik ve tiyatro. İkisi birbirine biraz karışıyor arkadaşlar. Kelimeler birbirine benzediği için. E, müzik arkadaşlar Darül Elhan. Darül Elhan. Tiyatro ise Darül nedir? Darül Bedai arkadaşlar. Bedai. Burada cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Şöyle ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şimdi buradaki el kelimesini ele alalım. Tamam mı? El kelimesi atıyorum bir tane saz, çal saz çalacaksınız ya da enstrüman çalacaksınız. Bunu neyle çalıyorsunuz? Arkadaşlar konuşamadım. Elinizle çalıyorsunuz. Yine konuşamadım. Elinizle çaldığınız için müzik oradan aklınıza gelsin arkadaşlar. Elle çalındığı için bu şekilde ne yapabilirsiniz? Ayırt edebilirsiniz. Bedai de zaten tiyatro demek. yüz yetmişe geldik. Osmanlı Devleti çalışma hayatı ile ilgili olarak ücretler, çalışma süreleri, barınma ve sağlık alanlarında düzenleme aşağıdakilerden hangisiyle yapılmıştır diye sorduk. Bakın bir önemli bilgi daha arkadaşlar, soru olarak ne yapılabilir? Ee, size yöneltilebilir Ö S Y M tarafından. Ee, çalışma hayatı ile ilgili olarak ücretler, çalışma süreleri, barınma, sağlık alanlarındaki düzenlemeler Dilaver Paşa Nizamnamesi ile yapılmıştır. Lütfen bunu unutmayalım. Osmanlı Devleti'nin çalışma hayatında Dilaver Paşa Nizamnamesi önemlidir.
Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti çalışma hayatı ile ilgili olarak, bakın çalışma hayatı önemlidir Osmanlı Devleti'nde. Daha soru gelmedi. Her an gelebilir karşınıza. Ne diyor? Çalışma hayatı ile ilgili olarak çalışmanın işçinin rızasına bırakılması. Bakın işçinin rızasına bırakılması ve zorunlu çalışma yöntemine yönetime son verilmesi aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle ilgilidir diye sorduk arkadaşlar. Dilaver Paşa Nizamnamesi, Vilayet Nizamnamesi, Maden Nizamnamesi, Matbuat, Ramazan kararnamelerini verdik. Arkadaşlar e, çalışma hayatı ile ilgili olarak çalışmanın işçinin rızasına bırakılması hangisiyle oluyor? Maden Nizamnamesi ile oluyor arkadaşlar. Unutmayınız. Dilaver Paşa Nizamnamesi neydi? Ücretler, çalışma süreleri, barınma, sağlık alanlarındaki e, gelişmeler, düzenlemeler Dilaver Paşa Nizamnamesi ile, İşçinin rızasına bırakılması ise çalışmanın Maden Nizamnamesi ile oluyor. Bunları lütfen unutmayalım. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisiyle çalışana grev hakkı verilmiş ve ilk kez doğrudan toplu iş ilişkileri hakkında düzenlemeler yapılmıştır? Arkadaşlar bu ne ile yapılıyor? Tatili Eşgal Kanunu'yla. Bakın Osmanlı'daki önemli konulardır bunlar. Bu sene sorunuz olabilir. Bakın önceki sene bunu soran Ö S Y M arkadaşlar hukuk aile kararnamesini bu sene bunu size ne yapabilir? Yönlendirebilir. Bu üç Dilaver Paşa Nizamnamesi, Maden Nizamnamesi ve Tatile Eşgal Kanunu, bu üç kavramı lütfen notlarınızın arasına alınız, ayrımını yapmaya çalışınız. Osmanlı Devleti'ndeki, Devleti'ndeki çalışma hayatı önemlidir. O yüzden bu üçünü lütfen unutmayalım. Tatile Eşgal Kanunu'yla grev hakkı veriliyor arkadaşlar ve ilk kez doğrudan toplu iş ilişkileri hakkında düzenlemeler yapılmış oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki olaylardan hangisiyle Abide-i Hürriyet anıtı dikilmiştir? Lale Devri birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle Tanzimat Fermanı sonucu, Islahat Fermanı'nın ilan edilmesiyle otuz bir Mart isyanının bastırılması sonucu. Arkadaşlar Abide-i Hürriyet anıtı otuz bir Mart isyanının bastırılması sonucu bu anıt dikilmiş oluyor. Bakın önemlidir. Çıkabilir her an Abide-i Hürriyet anıtı. Bir diğer sorumuza geldik. Türk tarihindeki ilk basın şehidi aşağıdaki isimlerden hangisidir diye sorduk. Bakın Hasan Tahsin ile Hasan Fehmi Bey karışıyor birbirine. Arkadaşlar Hasan Tahsin İzmir'in e, işgali sırasında ilk kurşun atan kişidir. Hasan Fehmi Bey ise Türk tarihindeki ilk basın şehididir. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Son sorumuza geldik artık. Aşağıdaki isimlerden hangisi hürriyet önderi olarak tanımlanmıştır? Hürriyet önderi. Arkadaşlar önemlidir. Hürriyet önderini ilk defa duymuş olabilirsiniz. Arkadaşlar hürriyet önderi kimdir? Namık Kemal'dir. Namık Kemal hürriyet önderi olarak e, bilinmektedir. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu.
Evet değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte ne yaptık? on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu, yirminci yüzyıllardaki bütün ıslahatlar, gelişmeler arkadaşlar, bu dönemdeki gelişmeler hepsini ne yaptık? yüz yetmiş beş soruda halletmiş olduk. Buradan e, Ö S Y M tarafından sorulabilecek bir soru e, burada e, yüzde doksan yer alıyor arkadaşlar. yüzde doksan buradaki sorulardan çıkacaktır. İnşallah sizlere faydalı olabilmişizdir. İnkılap Tarihi serisini bitirdik. dört yüz seksen beş soruda. yüz yetmiş beş soruda arkadaşlar ıslahatlar konusunu bitirdik. Ee, Çağdaş Dünya tarihine bakıyorduk arkadaşlar. Onu da bitireceğiz en kısa sürede. Yine P D F'ini vereceğiz ücretsiz bir şekilde. Daha sonra arkadaşlar zamanımız yeter, yeterse de ilk ünitelere de bakmayı düşünüyorum ve Osmanlı siyasi tarihine de bir e, ayrı konu olarak sizlere sorularını yazmayı düşünüyorum inşallah. Allah e, sağlık güç verirse diyelim ve arkadaşlar beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi P D F'ini ilk başta da söylediğim gibi ücretsiz bir şekilde vereceğim sizlere. Küçük şartlarımız var. Onları gerçekleştirip arkadaşlar ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki serilerimizde görüşmek ümidiyle hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.